Oyuncu Pro'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Pet Simulator X'e kalmadığımız yerden devam ediyoruz.
Ben gidiyorum o zaman.
Ve arkadaşlar yanında da gördüğünüz gibi biz video dışı fantezi dünyasına gidip biraz kasıldık. Yani anlamışsınızdır zaten. Şu kadar. Yani birçok yeri açtım arkadaşlar. Yani bu kadar. Hemen şuradan biraz yumurta açacağım ilk başta. Koş koş koş. Açtım. Evet, en kötüsü çıktı. Of, on K. İyi. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unutmuşum. Arkamdaki ejderha ne diye soruyorsanız Volcano dünyasındaki chest'i kırdıktan sonra görev tamamlandığı için geldi işte. Şuradan bir tane daha açayım. Evet, bütün paramı iki saniyede harcayan ben.
Kaç yerim vardı?
Bir milyarım vardı. Bir dakika. Bir milyarım vardı, otuz beş milyonum kaldı. Ha, param bitmiş. Hmm. Bir dakika, şundan açalım. Evet. Of. Tamam. Kullanmadıklarımı hemen golden yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da fantezi dünyasına gideriz hemen.
Ben de oradayım zaten. Fantezi dünyasına geldim.
Tamam.
yüzde yirmi dokuz ihtimal ve
Olmadı mı?
olmadı.
Oh, neydi?
Bir K'lık, iki K'lık şeyim boşa gitti.
İyi olmuş.
yüzde on üç ihtimal olmayacağına yüzde yüz eminim. Bir kez de şunu deneyip gideceğim.
Oo!
Bir dakika. Hah tamam.
Ne çıktı tahmin edemezsin.
Ne çıktı?
on iki K'lık bir şey çıktı. Fantezi dünyasından açtım. Ve yüzde otuz sekiz şansından çıkıyormuş. En kötüsü yani bu.
Tamam.
Bu param bayağı azaldı.
Sürpriz. Önce şurayı açayım, ondan sonra da ben, ben de pet açacağım.
Ha bak ben bunu açabiliyorum.
Neyi açabiliyorum?
Oo, en iyisi çıktı.
Güzel şaka, güzel şaka.
Oo, en iyisi çıktı. Göstereyim mi? Keşke çıksa.
Keşke.
Zaten daha o yeri bir açamadım. O kadar param yok. Yoktu. Burayı açacaksın mı?
Açıyorum. Sen.
Ben de.
Arkadaşlar en iyisini açmayacağım çünkü pet açacağım için şimdilik en düşüğünü açıyorum seksen beş bine.
Ses veren açamıyor muydu?
Yo, istediğimiz gibi hepsini açabiliyoruz da o şey. Tamam tamam boş verin. Ben buradan biraz para kasayım da ondan sonra pet açarız.
Ben de geleceğim birazdan. Ben son bölgede buluşuruz. Portal bölgesini açtım. Ama birinci portalda bayağı istiyormuş. Biraz kasayım da.
Neyse bunlar burada kırarken ben de pet açacağım.
Bundan mı açsam? Yok. Bundan açacağım ya. Cyclops. Allah'ım inşallah en iyisi çıkar. Amin.
Aha, açtım. Sen neredesin?
Fantasy dünya Shop'tayım işte ya.
Hı. Açtın neyse ben de senin yanına geleyim. Hoppa.
O bunların gücü bayağı iyiymiş. Aa, yüzde on birlik çıktı.
Ben orada bir tane elmas kırmayı bıraktım. Bayağı elmas mı olacak? Bu taktaya yerde duyuyorum. A F K bıraktım.
Ne yapayım?
İkinci bölgeyi açtın mı?
Evet. Lan bu da mal.
İkinci bölgeyi de mi açtın?
Bu da birinci bölge. Bu en baştaki fantazi şeyleri.
Ana ben niye öyle sandım? Zaten benimki de açıktı. Ya benim beynim yandı ya. Benimki de açıktı da.
Sen git bir doktora görün istersen.
Tamam bekle beni burada. Yok ben doktora gidiyorum, geliyorum. Aa, üçüncü bölgeyi açmışsın, ayırıyorsun. Ha, geçti.
Ya bir tane rare çıksa şaşarım zaten ya.
doksan beş K. Bir tane açabiliyorum. Oha, Goblin çıktı.
Bir dakika.
Ve
Ya.
en kötüsü bu çıktı. Yok, yüzde on bir şans.
Evet, yeni petlerim bu şekilde arkadaşlar. Çok güçlüyüm artık.
O yirmi beş K.
Evet.
Bayağı iyi.
Hı hı.
Ne dersin?
Buradayım.
Sopta mı?
Yok lan, şopun önündeyim.
Of of, soymasayı görsem var ya zengin oluyor. Zengin oldum.
Şundan şundan.
Oo. Of of of. beş yüz tane elmas.
Acaba bu Cyclops'ları elmas yapmaya çalış... Aman golden yapsam olur mu? Denemekten zarar gelmez.
Ben birinci yere gidiyorum. Geleceksin mi? Birinci portala geliyor mu?
Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl olmuyor ya? Bunlar da gitti. Benim bu oyunda hiç şansım yok ya.
Ne oldu ki?
Ya ben de altın falan yapmıyorum, yeter ya.
Ee, dokuz yüz doksan milyonla. Ee,
Ya beni bekle. Neredesin?
birinci portal.
Oradaki sandığı kırıyorsan o sandığın yarısını ben kırdım. Beni bekle.
Yo ya dokuz yüz doksandı. Adem'in
Yani ne kadar kırıldıysa onları ben kırdım. Beni bekle.
hiç kırmamış ki.
Kırılmıştı.
Yo. Ben geldiğimde dokuz yüz doksan milyondu, dokuz yüz seksen sekize düşürdüm.
Allah. Koş koş koş. Şey. Bu neden kırılmıyor? Çabuk. Kırılmıyor.
Of ya, keşke birisi bir trilyonluk şey verse de pet verse de ondan kırsam. Tek atardım.
İnşallah. İnşallah bir gün olur.
Neyse, ya da bir milyar yok.
Bir milyar verir de inşallah. Verirlerse bir trilyon versinler ya.
Bir milyon yok, bir milyon.
Bak o zaman aslında.
Oy.
Nerede?
Çok iyi bir tane kutu çıktı. Evet. Pro'yum ben arkadaşlar. Pet Simulator X'in en pro'su benim şu an gördüğünüz gibi.
Susam benim. yirmi beş K artı on iki K artı on bir K artı iki K iki K'lık petiğim var. Kam dedim T'ye T'ye diyecektim.
Yani oyunda o kadar güçlü pet mi var sanki?
Ee, yok mu?
Allah ben yok diye biliyorum.
<laughs> Bir yan bir yere atamıyorum ya. Bir yan bir. Buraya sadece ben çıkabileyim. Başka kimse çıkamaz. Petliğim saldırın şuna. Saldırın. Saldırın aslan parçayı.
Eğer herkes petler ve başkalarına saldırabilseydi bu oyunda kimse kalmazdı.
Neden?
Allah Allah, neden acaba?
Ben oyuna Robux yatırdım bitiyor. Yani oyunun en güçlü petini ayırdım. Herkesi saldırın o zaman.
Arkadaşlar Roblox'ta da olur, başka oyunlarda da olur. olur. Çekmemi istediğiniz oyunlar varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Evet, devam edelim.
Ve o para akıyor.
Akıyor, akıyor. Lan başım döndü, bu ne ya?
Ben şey açmaya gidiyorum. Ee, pes açmaya
Pet açmaya geliyor musun?
gidiyorum.
Ama ben de pet açacağım ya. Bir tane şundan açayım yeter.
Aa, basit çıktı.
Evet, az önce yapamadığımız peti yaptım. Oy, iyiymiş ama parası. Buradan oraya göndermem yok mu? Yokmuş. Bir dakika, bunu enchant basacağım arkadaşlar.
Yine mi?
İnşallah işime yarar bir şey gelir ya.
Yok ne gel. Yani kötü.
Ben de biraz gereksiz pet birikmeye başladı.
Bende de.
Son kez açıyorum.
Bu woodpecker de bayağı işe yarıyor ha. Bir kez daha enchant bastım, bu sefer güzel bir şey geliyor inşallah. İyi ama işime yaramaz. Yani unutmazsam Akso yani okyanus dünyasına geçtiğim zaman bu peti kullanabilirim belki.
Neyi?
Peti.
Yok, hangi peti? Ne peti?
Enchant bastığım peti.
Enchant mı bastın?
Evet.
Hemen biraz. Lan sandığa ne yaptın?
Kıydım. Kıymış mıyım?
Lan sana demiyorum.
He.
Lan Abbas bize, bize de bırak ya. Neyse işime gelir en azından. Lan abi o kadar iyi madem o kadar kasılmışsın, kasacak başka yer mi bulamadın ya? O lootbag nerede? Bir tane lootbag düşmüştü. Nerede o ya? Aman. Sandığı bir kez daha kırarım. Ondan sonra pet açarım. Ve sonra da yavaştan videoyu bitiririz arkadaşlar. Lan kırsana. İki saattir kırıyor. Şimdi mi kırmamaya, kırmamaya başladın ya?
Ben petliğimi bayağı geliştirdim. Bayağı olmasa da yani yirmi beş nokta iki ve üç tane de yirmi iki. yirmi üç pardon.
Yani benimki de aynı sayılır. Yani bu videoda çok olmasa da gene iyi kasıldık ya. Neyse bunlar burada kırarken ben de biraz pet açayım, sonra videoyu bitiririz.
Yani bayağı açtım. Yani bayağı olmasa da bir beş altı tane. on tane.
Tamam. Evet, son durumumuz böyle arkadaşlar. Tamam. Bu bölümden de bu kadar.
Zıp zıp geldi.
Bu bölümden de bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, oyunla kalın.